Ve selamun aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ne fayda? Bir iki konu var. Anlatmaya çalışacağım değerli meslektaşlarım. Çok kuvvetli rüzgar var. Kuytuda durdum. Çadırın kuytusunda. Ne fayda? Orada videoyu çekmeye çalışıyorum. Çünkü bu konuları anlatmam lazım değerli kardeşlerim. Bu sorunlar oluyor. <clears throat> Bunları bilmemiz lazım. Kardeşlerim, bu mevsimde yağma olur mu? Olur. Ee, bu sorunla yaşayanlar var. Bazen meslektaşlarım işte filan kesin arısı gelip benim arımı yağmalıyor. Arasında bir kilometre var da beş yüz metre var. Bu mevsimde şu havada öyle bir durum olmaz değerli kardeşlerim. Neden yağmalamaz yani oradan buraya gelip de yağmalamaz. Bu mevsimde genellikle tarlacıların çoğu ölüyor. Ee, on beş yirmi günlük yeni çıkan arılarsa bazen bu mevsimde de görüyoruz sandıkların önünde yavru uçuşu yapıyorlar. Bunlar da değerli meslektaşlarım fazla uzağa gitmezler. Mesela ilkbahar gibi bir zaman olsa, bal akım dönemi olsa önce atıyorum beş yüz metre gider, sonra bir kilometre gider, sonra daha uzağa gider yani. Ne fayda? O şekil gidebilir ama böyle bir mevsimde atıyorum taşıyacaksın. Yani bir kilometre öteden getireceksin. Getir. Akşam getir bırak. Değerli kardeşlerim, yani hava çok soğuk olmayacak yani kışın. Hava yani salkım yaptıysa getirirsen arı ölür. Dökülür aşağı, bir daha toparlanamaz. Mesela gece yani yedi, sekiz, on, dokuz öyle bir soğuk var. Bir de geceye de bırakmana gerek yok. Yani akşamüstü daha yani akşam namazına yakın getirip bırakabilirsin. Daha hava fazla sertleşmeden. Kapatmasan da geri gitmez değerli kardeşlerim. Bu yaz için geçerli. Ee, ve öyle uzakta da gelip de sizin arılığınızı, arınızı yağmalamaz değerli kardeşlerim. Ancak ne fayda? Kendi arınız sizin arıyı yağmalar. Bunu, bunu e, yani böyle bilin değerli kardeşlerim. Zaten zayıf olan arı yağmalanır. Kesinlikle e, ya eşek arıları yağmalar ya da kendi arılarınız, yani oraya eşek arısı başka arı böyle girip çıktığı zaman gördükleri için onlar da gidiyor oraya yağmalıyorlar yani değerli kardeşlerim. Çünkü bu şekil e, sorun yaşayanlar oldu ve yazmışlar yani. Değerli kardeşlerim, o kendi arınız sizi ya arınızı arınızı yağmalıyor ya da yani doğada vardır, çok yakın vardır. Yani olabilir. Eğer bir iki arınız varsa atıyorum komşunda var yan tarafta, yani yakın öyle olabilir ama yani üç yüz beş yüz metre öteden arı kolay kolay gelmez. Yani bu havalarda değerli meslektaşlarım.
Tarlacılar zaten şu an yani gündüz on üç on dört derece veya on iki derece, arı on on dört derecenin üstünde olmadı müddetçe zaten uçamaz. Uzağa gidemez yani. Donar kalır değerli kardeşlerim. Bu konuyu anlatayım dedim, ne fayda? Çünkü bazen arıcı meslektaşlarımız bu konuda sorun yaşıyor. Yazın olsa değerli kardeşlerim, yazın bir sorunu oluyor. Yani yakın olursa rüzgarlı havada, rüzgar kuzeyde esiyor ya, sen arın burada iki yüz metre ötede arıcı varsa eğer, o tarlada gelen bütün arıları rüzgar bazen o tarafa götürüyor. Bir şey alamayabilirsin. Bu sorunu yaşayabilirsin. Yazın bal akım döneminde kesin yani en az bir kilometre ya da altı yüz yedi yüz metre uzakta olması şart değerli kardeşlerim. Ama şimdi o kadar önemli değil. Evet kardeşlerim, bir de ne fayda? Arkadaş arıla şerbet veriyormuş arısına. Şimdi değerli kardeşlerim, soğuk havada şerbet verilmez. Gündüz ortasında şu mevsimde eğer arının ihtiyacı varsa şerbete değerli kardeşlerim, iki kilo şeker, yani ikiye bir, ikisi şeker olacak. Atıyorum bir tane arım var, yani bir su bardağı şerbet yapacaksın. Onun için yani ikiye bir ölçü alıyorsun. Ölçüyle kardeşim, mesela bir çay bardağı, iki çay bardağı şeker, arın azsa yani bir çay bardağı da su, onu şerbet yap. Poşetle on bir on ikiye yakın o hava böyle ısındığı dönemde poşetle veriyorsun. O arıda ne yapacak? Akşama kadar o şerbeti bitirecek. Bitirmezse gece soğur. Ondan sonra arı çekemez, arıyı rahatsız eder ve arıyı öldürmez. Besleme kabıyla versen içine girebilir, ölebilir bu şekil. Ama öldüğü zaman o şekil dışarı çıkmaz. Uçuş tahtanın önünde bunu yazanlar var. Üstünde ölü arı gördüğünüz an değerli meslektaşlarım ne fayda? Bu, bu mevsimde eğer herhangi bir hastalık yoksa ya da çevrede bir kimyasal tarım ilacı gibi öyle bir şey kullanılmadıysa değerli kardeşlerim, yani bu yüzde doksan kesinlikle bittir kardeşlerim. Çünkü bit arı halsiz düşürdüğü zaman arılar fıtrat gereği şu şekil kardeşlerim. Yani arı hastaysa, bir rahatsızlık varsa arının birinde, tarlacı ve da ikisinde üçünde kendini dışarı atıyor. Koloniye zarar gelmesin diye değerli kardeşlerim. Onun için siz biti göremezsiniz. Eğer öyle önde arı, ölü arılar gördüyseniz neden yağmalamaz? Yani oradan buraya gelip de yağmalamaz. Bu mevsimde genellikle tarlacıların çoğu ölüyor.
on beş yirmi günlük yeni çıkan arılarsa bazen bu mevsimde de görüyoruz sandıkların önünde yavru uçuşu yapıyorlar. Bunlar da değerli meslektaşlarım fazla uzağa gitmezler. Mesela ilkbahar gibi bir zaman olsa, bal akım dönemi olsa önce atıyorum beş yüz metre gider, sonra bir kilometre gider, sonra daha uzağa gider yani. Ne fayda? O şekil gidebilir ama böyle bir mevsimde atıyorum taşıyacaksın. Yani bir kilometre öteden getireceksin. Getir. Akşam getir bırak. Değerli kardeşlerim, yani hava çok soğuk olmayacak yani kışın. Hava yani salkım yaptıysa getirirsen arı ölür. Dökülür aşağı, bir daha toparlanamaz. Mesela gece yani yedi, sekiz, on, dokuz öyle bir soğuk var. Bir de geceye de bırakmana gerek yok. Yani akşamüstü daha yani akşam namazına yakın getirip bırakabilirsin. Daha hava fazla sertleşmeden. Kapatmasan da geri gitmez değerli kardeşlerim. Bu yaz için geçerli. Ee, ve öyle uzakta da gelip de sizin arılığınızı, arınızı yağmalamaz değerli kardeşlerim. Ancak ne fayda? Kendi arınız sizin arıyı yağmalar. Bunu, bunu e, yani böyle bilin değerli kardeşlerim. Zaten zayıf olan arı yağmalanır. Kesinlikle e, ya eşek arıları yağmalar ya da kendi arılarınız, yani oraya eşek arısı başka arı böyle girip çıktığı zaman gördükleri için onlar da gidiyor oraya yağmalıyorlar yani değerli kardeşlerim. Çünkü bu şekil e, sorun yaşayanlar oldu ve yazmışlar yani. Değerli kardeşlerim, o kendi arınız sizi ya arınızı arınızı yağmalıyor ya da yani doğada vardır, çok yakın vardır. Yani olabilir. Eğer bir iki arınız varsa atıyorum komşunda var yan tarafta, yani yakın öyle olabilir ama yani üç yüz beş yüz metre öteden arı kolay kolay gelmez. Yani bu havalarda değerli meslektaşlarım. Tarlacılar zaten şu an yani gündüz on üç on dört derece, hatta on iki derece, arı on on dört derecenin üstünde olmadı müddetçe zaten uçamaz. Uzağa gidemez yani. Donar kalır değerli kardeşlerim. Bu konuyu anlatayım dedim, ne fayda. Çünkü bazen arıcı meslektaşlarımız bu konuda sorun yaşıyor. Yazın olsa değerli kardeşlerim, yazın bir sorunu oluyor. Yani yakın olursa rüzgarlı havada, rüzgar kuzeyde esiyor ya, sen arın burada iki yüz metre ötede arıcı varsa eğer, o tarlada gelen bütün arıları rüzgar bazen o tarafa götürüyor. Bir şey alamayabilirsin. Bu sorunu yaşayabilirsin. Yazın bal akım döneminde kesin yani en az bir kilometre ya da altı yüz yedi yüz metre uzakta olması şart değerli kardeşlerim. Ama şimdi o kadar önemli değil. Evet kardeşlerim, bir de ne fayda?
Arkadaş arıla şerbet veriyormuş arısına. Şimdi değerli kardeşlerim, soğuk havada şerbet verilmez. Gündüz ortasında şu mevsimde eğer arının ihtiyacı varsa şerbete değerli kardeşlerim, iki kilo şeker, yani ikiye bir, ikisi şeker olacak. Atıyorum bir tane arım var, yani bir su bardağı şerbet yapacaksın. Onun için yani ikiye bir ölçü alıyorsun. Ölçüyle kardeşim, mesela bir çay bardağı, iki çay bardağı şeker, arın azsa yani. Bir çay bardağı da su, onu şerbet yap. Poşetle on bir on ikiye yakın o hava böyle ısındığı dönemde poşetle veriyorsun. O arıda ne yapacak? Akşama kadar o şerbeti bitirecek. Bitirmezse gece soğur. Ondan sonra arı çekemez, arıyı rahatsız eder ve arıyı öldürmez. Besleme kabıyla versen içine girebilir, ölebilir bu şekil. Ama öldüğü zaman o şekil dışarı çıkmaz. Uçuş tahtanın önünde bunu yazanlar var. Üstünde ölü arı gördüğünüz an değerli meslektaşlarım ne fayda? Bu, bu mevsimde eğer herhangi bir hastalık yoksa ya da çevrede bir kimyasal tarım ilacı gibi öyle bir şey kullanılmadıysa değerli kardeşlerim, yani bu yüzde doksan kesinlikle bittir kardeşlerim. Çünkü bit arı halsız düşürdüğü zaman arılar fıtrat gereği şu şekil kardeşlerim. Yani arı hastaysa, bir rahatsızlık varsa arının birinde, tarlacı ve da ikisinde üçünde kendini dışarı atıyor. Koloniye zarar gelmesin diye değerli kardeşlerim. Onun için siz biti göremezsiniz. Eğer öyle önde arı, ölü arılar gördüyseniz ben bir arı getireyim de değerli meslektaşlarım, uçuş tahtanın üstünde bu şekil ölü arı gördüğünüz zaman o arıyı alın, inceleyin değerli kardeşlerim. İyice inceleyin, bakın bakayım sırtında, kanadın altında, yani bu şekil bu şekil üst üste katmanlar var. Arı o araya girer. Arı diyorum ya, ne fayda değerli meslektaşlarım. Varora ne fayda. Türkçesini söylesek gerçi bit farklıdır ama ona da bit diyelim. O da o çeşit gibi bir şey yani sonuçta ne fayda. Arıyı bir şekil mahvediyor. Değerli kardeşlerim, e, biz Trakya'da karniyol ırkıyla çalıştığımız için biraz daha şanslıyız. Bu ırk bite daha dayanıklı biraz ve az arıyla kışa girip bahara da çıkan bir arı ırkı. Bu konuda da bu şekil biraz ne fayda. Karniyol arı ırkı iyidir yani kardeşlerim. Ama herkes kendi bölgesindeki arıyla çalışması en doğrusu odur kardeşlerim. Uçuş tahtasının önünde kontrol ediyorsun.
Ölü arılar var. Baktın kesinlikle bit var değerli kardeşlerim. Bir de e, şu şekilde fark edebilirsin. Yani arıların özellikle arılar hani uçuş tahtanın üstünde dolaşıp duran arılar var ya, girip çıkanlar. Onları bu şekil iyice inceleyin. Bakın onların sırtında bir tanesinde vata iki tanesinde sırtında bit gördüğün zaman bil ki o arıda bit fazla var. Yani yoğun bir şekilde değil ama nasıl söyleyeyim, yüzde elli, yüzde altmış o şekil bir arı var demek. E, arı ne fayda. Varora var yani bit var değerli kardeşlerim. Bu sefer ne yapacaksınız? Ya formik asit yapacaksınız. Kekik nane yapın. Bitkisel hangisini yaparsanız yapın. Yani fark etmez değerli meslektaşlarım. Zaten kışa girince arı salkımı yaptığı zaman da oksalit asit yapacağız Allah'ın izniyle. Öyle yapacağız ki yani yüzde bir kalsın bit. Öyle çıkalım. Bu şekil yaptığımız zaman daha önceler bunları denemiştim. Arı daha iyi çıkıyor bahara değerli kardeşlerim. Yani bit kalmazsa. Bitkiselle yapamıyorsan zaten bitkisel hazır olan satılanlar da var. Kendinde yapabilirsin kardeşim. Ya da ne fayda? Ben hiçbir zaman tercih etmemişim. Kendim de kullanmıyorum. Kimyasalı daha önce kullandım oldu ama bilmediğimiz için yani doğaya zarar veriyor, kendimize zarar veriyor, balımızdan kalıyor, biz yiyoruz, çoluğu çocuğumuz yiyoruz, insanlara veriyoruz. Yani temiz bir bal olmalı. Elinizde gelene kadar değerli kardeşlerim e, kimyasalı kullanmayın. Bir kardeşimiz, değerli bir meslektaşım e, mesela işte biraz ağır konuşmuş organik yapanlar için, öyle bir şey yok, cahil mahil demiş. Ne fayda değerli kardeşlerim? Beni takip ediyorsunuz, şeyle uyguluyorsunuz. Hiç arınıza bir şey oldu mu kışın ya da varorayla? Ben on beş seneyi geçti neredeyse bitkisel yapıyorum. Benim gibi daha çok bir sürü tecrübeli arıcı arkadaşlarım var. Mesela bitkisel yapan, bunların arılarına bir şey olmuyor da yani kimyasal olmadan olmuyor mu? Daha önce kimyasal mı vardı? Zaten halen etkili değil zaten bu kimyasallar. Arıyı da öldürüyor yani kardeşlerim. Ne fayda? Onun için kimyasalı tercih etmiyorum. Gene de onu da sizin bileceğiniz değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda? Eğer arınız yağmalanıyorsa kendi arınız yapıyordur. Ne fayda? Eğer arı uçuş, e, kovanın uçuş deliğinin önünde ölü arılar görüyorsan kesinlikle bittir. Eğer hastalık yoksa zaten bu bu dönemde pek yani artık kapalı yavru falan olmadığı için yavru çürüğü falan işte inşallah olmaz. Bunu kontrol ediyorsunuz.
Gerisi bit kalıyor kardeşlerim. Arınızı düzenli bir şekilde beslediniz. Bugüne getirdiniz. Zaten aslında değerli kardeşlerim ilkbaharda zaten kolaydır. Arı her türlü gelişip büyüyor. Aslında bizim işimiz, sezonumuz şimdi başlıyor. Yani bu arı bahara çıkarmak değerli kardeşlerim. Bitte dikkat, zayıf arıyı birleştirin. Yiyeceği de poleni de varsa değerli meslektaşlarım, güçlü bir şekilde kışa sokarsan güçlü bir şekilde de ilkbaharda çıkar. Ben burada mesela benim arılar karniyol ırkı olduğu için çoğu zaman zaten bunlar on çıta olan da sonbahara doğru yavaş yavaş altı yedi çıtaya düşüyor. Mesela üç, beş, altı bu şekil kışa gireceğiz Allah'ın izniyle. yedi sekiz olan da var. Daha mesela bir on beş yirmi gün sonra tekrar kontrol edeceğim. Yani fazla çıtaları hep alacağız. Fazla çıta bırakmayacağız değerli kardeşlerim. Fıtrat gereği arılar azalıyor. Ve şu anki içerideki olan şu an arılar yani genç arılar olduğu için ne fayda? Fazla uzağa gitmiyor. Başkasının arını yağmalamaya da gitmiyor değerli kardeşlerim. Eğer giderse de polen varsa çevrende polene gider. Hava sıcaksa eğer on dört derecenin üstü olursa gider. Yoksa on dört derecenin altında da kesinlikle gitmez. Ve çok az sayıda gider gelenler var. Çünkü onlar ne fayda? Tarlacı arılar, tarlacı arılar da azdır. İçeride olan çalışanlar zaten daha genç, çoğu mesela çoğu uçuş, e, yavru uçuşu yapmadan ilkbahara kadar kalacak sandıkta değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda. Bu konularda böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Allah'ın izniyle bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne fayda. Ha bu videoda da paylaşabilirsiniz. Değerli meslektaşlarım da herkesin de haberi olsun ki faydalansınlar değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Amin.